Arkadaşlar merhaba. Bugün hemen kısacık bir atışta kullandığım ekipmanları tanıtacağım size. Zaten daha önce tüfeği tanıtmıştım. Tüfeğin üstünde bir hızlı ayarlanabilir askı kayışı var. Bu uzayıp kısalabiliyor. Mass Tactical'dan almıştım. Pozisyonunuza göre ayarlayabilirsiniz. Uzatabilirsiniz. Yaklaştırabilirsiniz. Hızlı ayarlanabilir. Taktik askı kayışı diye geçiyor. Çift noktalı. Hemen tüfeği çıkarayım. Tüfeğim boş bu arada. Mekanizması da boş. Onu göstermiş olalım ki şey yapmasınlar. Ondan sonra üzerimde bir belt var. Bu belt iki parçadan oluşuyor. Altta cırt cırtlı, asıl şeyi tutan, kemeri tutan. Ondan sonra yani şeyi, pantolonu tutan. Ondan sonra üstünde de şöyle üstüne takılan içi cırt cırtlı bir kemer var. Bu kemerin üstüne taktik ekipmanlar ekleyebiliyorsunuz. Benim eklediğim hemen göstereyim. 3 tane 36 kalibre Kydex kılıf ekledim 36 kalibreye uygun için. Biraz zor girip çıkıyor ama zamanla alışıyorsunuz. Ondan sonra bu tarafta bir tane Kydex'li bıçak ekledim. Bu bıçağı çok bilinen bir internet sitesinden aldım. Girmedi. Ondan sonra şöyle küçük bir ekipman çantası aldım. Buna her şeyinizi koyabilirsiniz yani. Ondan sonra kullandığım kulaklık var. Elektronik atış kulaklığı. Bu klasik üzerinde Amerikan bayrağı gelen markanın ama şöyle biz kendi tabii Türk bayrağımızı yine yapıştırdık üzerine. Onun dışında söyleyebileceğim şu parçayı aldım ben. Çift şarjör tutucu, yani iki şarjörü birden tutuyor. Hızlı şarjör değiştirmeye yarıyor. Ben bir ara kullanıyordum ama bu Kydex kılıflar bana daha şey geldi. Netliyor mu kamera bilmiyorum ama. Yani bu ikisi birden takılıyordu. Bu şekilde hani tüfeği çıkarıp direkt diğerini takabiliyorsunuz. Ama bana bu Kydex kılıflar daha güzel geliyor. Ondan sonra bu çok üzerimdeki üniformaya şey değil, benzemiyor. Hani çok şey kamuflajı farklı ama bu biraz daha avcılar için. Bu da bacak fişekliği. Kemere takılıyor. Aynı zamanda bacağınıza sarıyorsunuz. Bunu da bazen 12 kalibre çalışması yaparken kullanıyorum. Aynı zamanda göğüs fişekliği de, bunu da 12 kalibre çalışması yaparken kullanıyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa bir tanıtım videosu yapayım dedim. Bazı arkadaşlar soruyordu nereden aldın, şuradan mı aldın, buradan mı aldın? Hani çok marka şeyi veremiyoruz. Ama yine soran arkadaşlar olursa yorumlarda belirtirim. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.